Anarşist grupların dışındaki ezici çoğunluğun anarşizm hakkında bildiği tek şey ondan hoşlanmadığıdır der anarşistler. Peki öyle mi, değil mi? Ve bu anarşist felsefenin bugün lise sıralarında ben sosyal bir anarşistim diyen genç kardeşlerimin gerçek beklediği çözüm mü, ona bakacağız. Kaos, kargaşa, kuralsızlık, terör, yıkıcılık, makine kırıcılığı, ilkelliğe dönüş isteği, küçük burjuvalık, başız, başsızlık, iktidarsızlık, kanunsuzluk, ahlaksızlık, mülkiyet düşmanlığı, örgütsüzlük, otorite karşılığı, dinsizlik, bireycilik, sorumsuzluk, disiplinsizlik gibi çağrışımları anarşizm kavramının dosdoğru anlaşılmasına engel oluyor derler. Doğal olarak bu çağrışımlar trafik anarşisi gibi tuhaf deyimlerin ortaya çıkmasına yol açıyor beyanatları karşısında bize gerçekten böyle mi değil mi onu anlamaya çalışacağız. Anarşizm siyasi bir felsefe olmanın ötesinde siyasi, sosyal ve kişisel yanları kuşatan bir yaşam tarzıdır demeleri de Batı felsefesiyle alakalı yaptığımız derslerde başlı başına incelememiz gereken bir fikir akımı olduğunu görüyoruz. Çünkü madem ki anarşizm bir yaşam tarzıdır, o halde nasıl var olduklarını, ne için var olduklarını ve nereye gittikleri sorularının cevaplarının bizleri, lisede okuyan kardeşlerimi, üniversite gençliğini ve her kim varsa anarşizm yoluna çıkmış olanları doyuruyor olması lazım. Hadi bakalım oturalım sofraya, yiyebilecek miyiz, doyabilecek miyiz? Kelime kökenlerine iniyoruz kendi tabirleriyle. Yunanca kaynaklı olan anarşi kelimesi olmaksızın, sızın isteği, in yokluğu ya da in olmaması anlamlarını veren a örneğiyle yönetici, şef, hükmeden, komutan anlamına gelen arkos kelimesinin birleşiminden oluşuyormuş. Anarşi, hükmedenin olmadığı veya daha genel bir ifadeyle otoritenin olmadığı anlamına geliyor. Anarşizm tüm iktidar, hükmetme, hakimiyet ve hiyerarşik bölünmelerin yadsınması ve tüm bunların sona erdirilmesi arzusunu ifade eden ve geniş kapsamlı bir toplumsal ve politik fikir olarak anlaşılabilir diyor.
Toplumsal bir fikirle politik isteklerin beraberce beyan etmesi doğal olarak bir bozulmanın başlangıcına götürür bizleri. Zira politik istekler toplumsal bir farkındalık gerektiriyor. Yani toplumla politika arasında bir ilişki kurarken burada devleti reddetmek temel alınıyor. Devletin dibine dinamit koyup patlatmak mantığına gelen bu anlayış için Meksikalı anarşist Flores Magon'un karanlık kutsal üçlü olarak adlandırdığı devlet, sermaye ve kiliseye karşı çıkarlar. Anarşistler böylece hem devlete hem de kapitalizme ve de tüm dinsel yetki biçimlerine karşı çıkarlar diyor. Aynı zamanda Bakunin'in siyasi felsefesinde hiç kimsenin bir başkasını baskı altına almasının imkansız hale gelmesini mi hedefliyorsun? Öyleyse hiç kimsenin güce sahip olmamasını sağlaman gerekir diyor. Ve bu sağlamada otorite anlayışını şöyle ibarelendiriyor anarşistler. Otoriteler tarafından yukarıdan aşağıya dayatılan bir düzensizlik değil, aşağıdan yukarıya doğru olan bir düzen isterler diyor. İyi ama burada devletin insan için kurgulandığını ve her insanın bir devlet olduğunu unutmuş olsalar gerek. Çünkü insanın en başta kendisi bir otoritedir. Ne demek istediğimize geleceğiz elbet ama bu manaya karşılık olarak şöyle bir ifadeleri var elbette. Eşitlik olmadan özgürlük sadece güçlü olanın bağımsızlığını anlamına gelirken, özgürlük olmadan eşitlikse imkansızdır. Ve bu imkansızlık şöyle ifade edilir. Bir başkası tarafından hükmedilmek. Bireyin kendi bireyselliğini geliştirmesinin yegane yolu olan kendi iyiliği için düşünme ve davranma şansının reddedilmesi gerektir diyor. Şimdi otorite olarak kelime anlamında baktığımızda yaptırma, yasak etme için anlamlarına geliyor veya çalışmalarıyla kendini kabul ettirmiş kimseye de otorite deniyor. Ancak otorite aslında kavramsal açıdan bakıldığında bir varlık iddiasıdır. Eğer bu insan ya da devlet varlık iddiasını sebebiyle netleştirmek zorunda olduğunu da bilmek zorundadır. Yani otoriteye karşı olanların otoriter varlıkların nasıl oluştuklarını çok net bir biçimde ortaya koyuyor olmaları lazım. E bu durumda anarşizmdeki kavramlara bakacağız. Kavramsal açıdan bakıldığında anarşistler her şeyden önce insan doğasının karmaşık bir şey olduğuna inanıyorlar. Eğer insan doğasıyla insanların yaptıkları ifade ediliyorsa, insan doğasının aykırı, çelişkili olduğu açıktır diyorlar. Ancak doğal olan bu koşulların sıfatlarla ilgili olduğunu ve sıfatların çelişkili olmadığını unutmuş gibiler. Eğer böyle olsa itmenin tersi olan çekme kuvveti büyük bir çelişkiyi doğurmalıydı.
Halbuki bu bir çelişkiyi değil, varlığımızın önemli sebeplerinden birini doğurdu. Dolayısıyla sürekli çelişkiden bahsediyor olmak, çelişkide olmamak adına duyulan sürekli şüphe halini doğuruyor ki anarşistlerin her şeye bu yüzden ve nasıl şüpheyle baktığını anlamaya başlıyoruz. Elbette bu çelişkiyi ortadan kaldırmak gerekiyor. Bunun için de anarşizmin insanların kendileri için davranmaları temeline dayandığı söyleniyor. İyi ama bu yolu oluşturmak adına davranışları merkeze alıyorsanız bu davranışın ne olduğunu da söylemeniz lazım. E şöyle söylüyorlar. Emma Goldman'dan alıntılayacak olursak, gerçek kurtuluş kadının ruhunda başlar. İşte ancak bu yer noktada ön yargılardan, geleneklerden ve ananelerden bağımlarımız, bağlarımızı kopartarak kendi içsel yeniden doğuşumuzu başlatabiliriz diyorlar. Ancak böylesi bir davranış biçimi etkiyi ve bu etki de bir tepkiyi doğurur. Aslında etkiler insan biyolojisinin doğal hali ama tepkiler sanki anarşist felsefenin besin kaynağı haline gelmesine sebep olmaz mı? Tepkiden doğan besin kaynağını doğru anlamışız çünkü İspanyol devrimi sırasında yapılan bir röportajda İspanyol anarşist Durruti kalplerimizde yeni bir dünya var diyordu. Peki nasıl bir dünya mı? Malatesta'nın sözüyle anarşistler insanları özgür kılmak istemiyorlar. Biz insanların kendi kendilerini özgürleştirmelerini istiyoruz diyorlar. Yani her tepki aslında yüksek bir ses istiyor. Bu sesse içten gelen sesi bastırmak için zannedersek. Zira bu özgürleştirme mutluluk getirir mi? Gelin bir de ona bakalım. Anarşistler herkesin ne isterse onu yapmasına inanmazlar. Çünkü bazı eylemler istisnasız diğerlerinin özgürlüğünün ihlalini içerir. Örneğin anarşistler tecavüz etme, sömürme veya diğerlerine zor uygulama özgürlüklerini savunmaz diyorlar. Şimdi bu anarşistlerin bir mutluluk manifestosu olarak ortadayken, bu ortada duran mutluluk kavramının tepkiyle besleniyor olmasına karşılık katılacağım tek bir cümle olabilir. O cümlede Henry David'den geliyor. İtaatsizlik özgürlüğün gerçek temelidir. İtaat edenler köle olurlar. Köle kısmına katılıyoruz, yanlış anlaşılmasın. Köleliğin İslam düşüncesinde elbette ki kulluk vazifesi olduğu beyanatıyla söyleyebiliriz bunu.
Ortaya çıkan anarşist felsefenin eşitsizlik bağlamındaysa, peki bu eşitsizliğin kökeni ne olabilir diye soruyorlar kendi kendilerine ve diyorlar ki gördüğümüz üzere bu köken toplumda var olan şu üçlü soyutlamanın gerçekleşmesidir. Sermaye, emek ve yetenek. Yani bu itaatsizliğin bir sebebe bağlamak gerekmiş. O sebeplerse sermaye, emek ve yetenek olmuş. Peki bunlar mutsuzluklarımız mıdır? Hayır, bunlar itaat ettiklerinizdir. Yani anarşistlerin itaatine karşı çıktıkları, aslında itaat ettikleri para, çok çalışmak ve kendini geliştirmek olduğunu çok net anlıyoruz. Acı duygularımızla bunu genişletmek ve bir isyan bayrağı açmak istiyorsanız bunlar sizce yeterli olabilir mi? Hem yeterli olmayacağı gibi hem de insansı değil. Ama anarşistler diğer insanlarla birlikler kurma arzusunun doğal bir gereksinim olduğunu düşünerek bunları bir bayrak altında toplamaya çalışıyorlar. Ve bunu şöyle ifadelendiriyorlar. Ancak gördüğüm ve tanıştığım insanlar da dünyaya neşe dolu gözlerle bakıyorlarsa ben de neşeli olabilirim. Ve ancak diğer insanların da benim gibi karınlarını doyurduklarına emin olduğumda ben de tam bir zevkle karnımı doyurabilirim. Yani bir ülke düşünün ki bu ülkede otorite yok ama herkes tek başına başkan. Başkanlar arası bir ilişki kurmak gerekiyor. Bu ilişkiyi şöyle ifadelendiriyorlar. Karşılıklı yardımlaşma benim çıkarımadır. Yani eğer birine tahakküm uygularsam bu tahakküme olanak tanıyan koşulların var olduğu anlamına gelir ve böylece her halükarda sonunda ben kendim de tahakküme maruz kalacağımdır. Bu durumda anarşik birliktelik kökten havada kalmıştır. Çünkü anarşizm hani bütün otoriteleri reddediyordu? Bu otoriter oluşumun mümkün olmadığını görüyorlar ama bunun bir insanlık varlığıyla ilişkilendirmeleri de gerekiyor mecburen. Çünkü fikri bir akım bu. Ve şöyle diyorlar, arkeologlar ve antropologlara göre yönetici sınıfını besleyen artık değerin köle emeğiyle yaratıldığı, fetih ve köleliğe dayanan ilk ilkel devletlerde ortaya çıkan bu toplum tipinin beş bin yıllık bir geçmiş olduğunu söylüyorlar. Yani topluluk anlatımıyla insan varlığını evrimsel bilim otoritesine teslim etmiş oluyorlar bu sefer de. Peki bütün bu toplum nasıl yönetilecek dediğimizde Tamamıyla yönetimle ilgili olan görevlerin seçilmiş komiteler tarafından halledildiği birlikler herkesin katıldığı halk meclislerinde işletilecektir diyorlar. Peki tabanın standart olmadığı ve bu standart olmayan gelişimi anarşizme karşı yeni bir anarşizm gerektirmez mi? Karşılıklı böyle bir karmaşa doğmasın diye şöyle demişler. Anarşist topluluklar ağı üç düzeyde işletilecek. Belli bir coğrafi bölgeye ait bağımsız komünler ve erkeklerin ve kadınların farklı işlevlerine göre örgütlenmesi için oluşturulan işçi sendikaları, federasyonları, olası ve tasavvur edilebilecek ekonomi, sıhhi ve eğitsel gereksinimlerin karşılanması için oluşturulan özgür birlikler ve topluluklar. Peki ticari ve entegrasyonel denge söz konusu olduğunda bu özgür kimliğin yıkılma gerekliliği söz konusu olacak. Bir komün diğerinin yaptıklarına karşı baskıcı ya da ticari faaliyetimizi engelliyor diyecek ve bu da elbette bir güç kullanımını getirecek. Böyle bir güç kullanımı karşısında ise kim haklı sorusunun cevabına Max Stirner şöyle cevap veriyor. Bir şeyin benim için doğru olup olmadığına ben karar veririm. Benim dışımda doğru yoktur. Bir anarşist böyle düşünüyor. Peki tek bir doğru varsa ve bu doğru kişiselse bu çatışmayı körüklemeye daha da yardımcı olmak anlamına gelmez mi? Anarşistlerin doğal olarak en sonunda birbirleriyle çatışmaya mecbur kalacakları bu ortam için Proudhon'un belirttiği ifade çok önemli. Şöyle diyor: tüm ilerleme bir şeyin ortadan kaldırılmasıyla başlar. Her reform bir suistimalin kınanmasına dayanır. Her yeni fikir eski fikrin yetersizliğinin kanıtlanmasına dayanır. Yani evrimsel açıdan düşündüğünüzde insani bir hayvan artık birbirini yemeye başlamak zorunda kalacaktır. Sözümüz anarşistleri kızdırmasın çünkü bir anarşist olan Bakunin şöyle diyor. Bugüne kadar yazılmış hiçbir kuram, hiçbir hazır sistem, hiçbir kitap dünyayı kurtaramayacaktır. Ben hiçbir sisteme bağlanmam ve ben gerçek bir arayıcıyım. Yani tarihsel gelişimin reddi söz konusu oluyor. Bu da anarşistlerin artık kendi imkanının reddi anlamına geliyor. Hiç mi mantıklı tutar tarafı yok diyorsanız şöyle söyleyelim. Anarşizm Batı modern dünyanın çoğucuğu ve aynı zamanda bunların reddiydi diyor anarşistler. Anarşizm modernitenin ve Batı hakimiyetinin bir reddiyesidir. Zaten biz de bundan bahsediyorduk ama modernizmi inşallah haftaya incelerken konuyu hep reddiye üzerinden ele almanın negatif olan etkilerini de açıkça beyan etmemiz lazım ki anarşizmin gerçek bir kurtuluş yolu olamayacağını delillendirmiş olalım.
Bu kurtuluş reçetesinin sembolleri en önemlisi daire içine alınmış bir ağ ve bu dairenin aslında her bir noktasının diğeriyle iletişimde olduğu unutulmuşçasına çizilmiş olan bir ağ. Hem anarşist olacağız hem de birbirimizle ilişkide olduğumuzu iddia edeceğiz. Bu iddia gerçek manada mümkün olmayacağı olsa gerek, görülse gerek. Kara bayrağı da kullanmışlar sembolleri arasında ve geleneksel bir anarşist sembol demişler. Ama kara dediğiniz karanlık değildir ki ya da karanlık dediğiniz aydınlık ortadan kalkınca oluşan şey değildir ki, zaten var olandır. İçinizdeki var olanla kavga etmek yerine bu kavgayı dışa yansıtmış olmayasınız. Anarşizmin kurucuları bu noktada anarşistlerin iyi tanıdığı ya da tanıması gereken isimlerdir. Çünkü biraz önce bahsettiğim iç çatışmanın nedenli önemli olduğunu ve anarşistlerin kendi iç çatışma süreçlerinden nasıl vazgeçtiklerini en iyi Mikhail Aleksandrovich anlatır. bin sekiz yüz on dört yılında Premukino adlı küçük bir köyünde bir malikanede doğmuştur. İşin enteresan tarafı Proudhon içgüdüsel olarak devrimcidir. Ama şeytana taparak anarşisini ilan etmiştir. Ve bu ilan ittifaka dönüşür. bin sekiz yüz kırk iki yılında kurumsal bir hal alır ki anarşizm kurumsallığa karşıdır bu işin de bir tarafında. Ve ittifak ateist olduğunu ilan ederek sınıfların tamamen ortadan kaldırılmasını, her iki cins için eksiksiz politik, ekonomik ve toplumsal eşitliği amaçladığını beyan eder. Anarşistler bir devlet kurar mıymış? E, komünlükten devlet kurmaya da giden bu yolculukta devletin bir ahlakı olması beyanatı ortaya çıkacak mecburen. Daha önce de belirtildiği gibi diyorlar, modern devlet kendisini kilisenin boyunduruğundan kurtaran ve bunun sonucu olarak Hristiyan dininin evrensel veya kozmopolit ahlakının boyunduruğunu günümüzde kıran devlettir. Günümüzde henüz insancıl ahlakı ve düşünceyi içermeyen, ki bu arada kendisini yıkmadıkça asla bu ahlak ve düşünceyi içermeyecek olan devlet, kendi ayrı varlılığı ve yalıtılmış yağışmasından dolayı asla tüm insanların çıkarlarını ve dolayısıyla ahlakını kucaklayıp içerecek kadar geniş olamaz. O halde ortaya geniş bir ahlak düşüncesini ve bu ahlakın hayata bakış biçimini çok doğru tanımlamış olmaları lazım.
Madem ki bir ahlak unsuruna gidiyoruz, bu durumda dinsel inanışlar önem kazanacak. Anarşistler bu manada şöyle diyorlar. İnsanlık dinini ilan etti. İnsancıllığını ve ateizmini açığa vurarak kutsal yalanların yerine toplumsal yaşamın ve bilimin büyük gerçeklerini koydu. Kahraman, aklı başında cesur Paris, insanlığın geleceğine duyduğu güçlü inancı gözler önüne serdi. Dini ve siyasi ahlakın adaletsizliğin ve yanılgısının yerine özgürlük, adalet ve kardeşliği koydu. O zaman dinin her türlüsüne, Hristiyanlığın dışında kalmış olanların tamamına özgürlük düşmanı, adalet düşmanı ve kardeşlik düşmanı demiş olmak sizce abartılı bir cümle değil mi? Abartılı olduğunu düşünmeseniz bile en azından bu kadar özgürlükçü olan bir topluluğun, dindar olmayı seçmiş olan bir topluluğu ortadan kaldırmaya artık niyet ettiğini görmemiz gerekiyor. Çünkü anarşistler yavaş yavaş baklayı çıkarmaya başlıyorlar ağızlarından. İnsanın diyorlar toplumsal bir hayvan olduğu gerçeğini anlamayan metafizikçiler, toplumu üstün bir gücün direktifinden ya da özgür iradeden doğan gizli veya kutsal bir anlaşma temelinde aniden örgütlenen bireylerin mekanik ve tamamen yapay bir toplamı olarak görürler. Bu metafizikten kastettiği hakikat şu anda çok okunan Harari'nin de beyan ettiği dindar olmaya gayret eden Müslüman dünyası. Dolayısıyla anarşistler dönüp dönüp o dönemde elbette ki kiliseye ama bugün en çok İslam'a karşı bir isyandalar. E bu kadar isyan ettiğiniz şeye rağmen bir ahlak gerekiyorsa ne diyeceksiniz bunun için sualin cevabını şöyle veriyorlar. İnsanları diyorlar büsbütün özgür bırakın. Dinlerin fazlasıyla yaptıkları gibi onları bozmayın. İnsanların tutkularından bile çekinmeyin. Tutkular özgür bir toplumda hiçbir tehlike oluşturamaz. Yeter ki siz kendiniz özgürlüğünüzden vazgeçmeyin. Yeter ki siz kendiniz başkalarının kölesi olmayın. Yeter ki herhangi bir bireyin şiddetli ve toplum karşıtı tutkularına siz aynı derecede güçlü toplumsal tutkularınızla karşı koyun. O zaman özgürlüğe karşı hiçbir çekinceniz kalmaz. Peki kişinin en büyük tutkusu Rabbini aramaksa bu durumda o kişiyi öldürecek misiniz? Elbette hayır dediklerini duyuyor gibi ya da duymak ister gibi cevaplandıracağım. Ama diyecek ki onlar da bahsettiğin insan tipi ilkeldir. Peki nedir diyoruz ilkellik? Şöyle diyorlar.
Yılda bir kez bir akrabanın eskimiş etinden beslenmek yerine ekip biçmekle uğraşmanın uzun vadede daha avantajlı olduğunu görünce birbirlerini yemekten vazgeçerek vahşete son verdiler diyerek anarşistlerin ilkellikten çoktan kurtulduğunu ve ilkel insanın tarih boyunca birbirini yediğini zaten iddia ediyorlar. E bugün yiyemiyorlar ama sözleriyle, kelamıyla gönülleri harap ediyorlar. En büyük harabiyet elbette kendilerine. Çünkü bu ahlak düşüncesiyle beraber bir adalet kurgusu gerekiyor. Bu kurgu için diyorlar ki eğer ölüm cezasını kaldırırsanız bir cinayet dahi işlenmez artık. Adalete emsal olan suç değil, yaşam için güven beklentisi olduğunu çoktan göz ardı etmişler. Ve bu noktada insanın daha iyi bir eğitimle tüm yetilerini geliştirdiği ve hayata geçirme fırsatı bulduğu ve kendine yeterince meşgale edindiği bir toplumda insan vicdan azabı çekmemek için yetilerini kötüye kullanmaya kalkışmaz diyecek kadar da yumuşayıveriyorlar. Ancak cezanın muhatabı suçlu olsa da adaletin tesisi bütünü kapsadığını görmezden geliyorlar. Çünkü bu bütün kendisini güvende hissetmek isteyecektir. Suçu azaltmanın yöntemi olarak görülen eğitimin temel aldığı hedeflerin niyete dönüşmemesi, bilincin tamamen sermaye, yetenek ve nakitle ilişkilendirilmesi ve ahlakın havada kalması bu noktada anarşizmin hala yerli yerine oturmamış içsel bir kavga sürecinin dışa vurumu olarak adlandırılmalı. Çünkü suçun başlıca destekçileri diyorlar bizi bu hale düşürenleri sanki anlatırcasına. Yasa ve otoritedir. Peki, otoritenin suça teşviki, otoritenin yıkılışının vesilesi olduğunu neden unutuyorsunuz? Ve otorite suça teşvik ediyorsa bunun çeşitlerinin bu yüzden bir gerçeklik olduğunu ve insanların dinleri yaşayarak bu ve buna benzer otoriteler karşısında gerçek bir duruş sergilediğini ve sizin anlayamadığınız ama yeryüzünün en büyük mücadelecilerinin Hazreti İbrahim gibi putları yıkanlar olduğunu ama bütün put yıkıcıların önce insanların kendi içindeki putları yıkması gerektiğini anlatış tarzının ne kadar naif olduğunu unutuyorsunuz. Bağırarak seslerinizi kısmak, kıstırmak veya acı çekmek yerine kendi içinizdeki o nefsinizin sesini bastırmak daha sağlam bir isyan değil midir? Çünkü sağlam bir isyan en büyük isyankara karşı duruştur. Şeytana karşı isyanda, şeytana karşı dur diye bilme mücadelesinde buluşmak dileğiyle sevgili anarşistler. Kalın sağlıcakla.